Adaletin olmadığı yerde enflasyon yükselir. Adaletin olmadığı yerde yatırım olmaz. Adal adaletin olmadığı yerde yasama yürütme gerçekleşmez. Adaletin olmadığı yerde diktatörlük başlar. Adaletin olmadığı yerde mafyacılık başlar. Adaletin olmadığı yerde hırsızlık başlar. Adaletin olmadığı yerde yolsuzluk başlar. Bir mafya Almanya'ya kaçıyor, Fransa'ya kaçıyor. Bir mafyayı cezaevinden çıkarıyorlar. Bir damat bakanını yapıyor, ekonomi bakanı. Sen ekonomiden anlamayan adamı gelip ekonomi bakanı yaparsan dolar on yedi lira olacakmış. Güleyim bari diyordu. Ne oldu? Dolar on sekiz lira oldu. İşte bir iki bin yirmi üç, bir iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç bizim bilinci kapalı halkımız da vay efendim iki bin yirmi üçte coşacağız. Ya bırakın bu adam başkanlık sistemi geldiği zaman sizi bir kekle kandırdı. Hani dolar düşecekti? Hani altın düşecekti? Hani ülkenin ekonomisi yükselecekti? Ya bunların hepsi başkanlık sisteminden sonra olmadı mı? Dolar yedi liradan on sekiz lira çıkmadı mı arkadaş? Ya kiralar bin beş yüz liradan üç bin beş yüz lira çıkmadı mı? Siz bunları niye görmüyorsunuz ya? Erdoğan olmazsa ülke batacak. Ya Erdoğan olmazsa ülke batacak değil. Artık milletimiz bunun farkına varsın. Arkadaş ben bugün hükümeti sevmiyorum, desteklemiyorum diye kimsenin babasının haddine değil, kimse bana terörist muamelesi yapamaz. Ben bugün askerliğimi Şanlıurfa Ceylanpınar Suriye sınır hattında yaptım. Barış Pınar hattı zamanında ben askerdim. Ben bugün H D P'ye oy veren bir gencim diye bana terörist muamelesi kimse yapamaz. Kimsenin babasının hakkına değil. Oğlunu askere göndermeyen Recep Tayyip Erdoğan'a muamele yapın o. Tamam mı? yedi yirmi dört siyaset meydanlarında vatan, millet, bayrak siyaseti yapan ama iki oğlunu askere göndermeyen Recep Tayyip Erdoğan'a bunu konuşun. Kimse bana terörist diyemez. Ben vatanımı herkesten çok seviyorum. Allah'ına kadar da H D P'liyim. Köküne kadar da H D P'liyim. Adaletin olmadığı bir ülkede dedim. Dayı one minute. Adaletin olmadığı bir ülkede ne dedim? Adaletin olmadığı bir ülkede ne olur dedim. Mafyalaşma başlar. Anayasa Mahkemesi beraat vermiş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi beraat vermiş. Başsavcılık beraat vermiş. Ankara Başsavcılığı beraat vermiş. Sen kimsin ki bu adamı içeride tutuyorsun ya? Ha Türkiye'deki adalet sistemi bu adamı beraat ettirin diyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu adamı beraat ettir diyor. Ankara Başsavcılığı bu adama beraat ver diyor. İnsan Hakları Mahkemesi bu adama beraat ver diyor. Yok efendim bunun suçu var da suçu var. Ya senin şu an üzerinde ülkeyi yönettiğin Türkiye'nin kanunları bu adamı bırak diyor. Sen niye bu adamı bırakmıyorsun ya? Bugün Cumhurbaşkanı adayının içeride kalması kadar bir saçmalık var mı ya? Sen bu adamdan korkuyor musun? Seni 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 hapisten çıkaran mahkeme hangi mahkemeydi? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. E şimdi Selahattin Demirtaş oraya başvurdu diye terörist mi oldu? He? Ya seni beraat ettiren Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne sen şu an terörist diyorsun. İki oğlunu askere yollamadın. İki oğlun çürük raporu aldı. Sen bu ülkenin başına gelince bir yüzüğün vardı, bir de ceketin vardı. Şu an servetin milyar dolarları geçiyor. Elon Musk denilen dünya zengini adamı sollamışsın sen ya. Bu paranın akışı nereden geliyor ya? Ey halk, bunu burayı iyi dinleyin. Bilmiyorsunuz. Cahil bırakmışlar. Bir Erdoğan da bir Erdoğan, bir Erdoğan da bir Erdoğan. Erdoğan'ı ilahlaştırıyorsunuz, putlaştırıyorsunuz. Burayı iyi dinleyin. Yaşlı amcalar, hele hele size altmış altmış beş yaş ve üzerine sesleniyorum. Devlet ne diyor biliyor musun? Devletin kanununda ne var? altmış beş yaşına geldin mi diyor, sen iş göremezsin.
kırk tane öğrenciyi aynı anda idare edemezsin. Emekliye ayrıl diyor. Prof doktor var. Adam altmış beş yaşına geldi mi devlet ne diyor biliyor musun? Sen gel elin ayağın titriyor artık gözün görmüyor diyor. Sen artık hasta tamir edemezsin. İnsan kesip dikemezsin diyor. Biz ne yapıyoruz? seksen beş milyonu seksen yaşındaki bir tane adama emanet ediyoruz. Eee hani buradaki çelişkiyi görüyor musunuz? Bugün korona sürecinde siz hepiniz evinizde aç kaldınız. Kimisi elektrik ödeyemedi, doğru mu? Doğru. Kimisi su faturasını ödeyemedi, doğru mu? Doğru. Doğru. Kimisi kirasını ödeyemedi, doğru mu? Doğru. Doğru. Ya hangi birinizin evine AK Partili bir tane il encümeni geldi ya da ilçe encümeni geldi? Arkadaş kira ödeyebiliyor musunuz? Çocuğunuzun okul masrafını karşılayabiliyor musunuz? Bunlar sorulmadı. Neymiş efendim? Mesele devletmiş. Her şey devlet için, her şey millet için. Ben sana buradan seslenemiyorum. Ben ve benim gibi milyonlarca genç evlenemiyor. Niye biliyor musun? Geçim sıkıntısından dolayı. Hani her şey benim için? Ben millet değil miyim? Hani her şey benim için? Dayı ben susmuyorum ya, ben konuşacağım ya. Ben susacağım, sen susacağım, bu susacak, kim konuşacak? Bu gerçekleri kim söyleyecek?
Birileri söyleyecek bu gerçekleri.
Abartı yok dayı. Abartı var diyen varsa gelsin üç dakika burada bir Türkiye'nin ekonomisini, gündemini konuşalım. Cesareti olan varsa gelsin burada Türkiye'nin siyasetini iki dakika konuşalım.
Konuşalım abi.
Konuşalım abi.
Nedir sıkıntı ne?
Türkiye'deki kirli kirli siyaseti, menfaatli siyaseti konuşuyoruz. Neymiş efendim biz güçlü ülkeymişiz, neymiş biz gelişmekte. Anamızı ağlattın, batırdın biz ya. Neymiş efendim Bülent Ecevit zamanında insanlar kuyruğa giriyormuş. Daha milletin cebinde para vardı, kuyruğa girebiliyoruz. Şu an gidip ekmek alamıyoruz ya. Bugün C H P H D P görüşmesinde sen ikisine terör örgütü nitelendirmesini yapıyorsan Devlet Bahçeli, ben buradan sana sesleniyorum. Erdoğan'a da aynı kelimeyi kullansana. üç beş yıl önce bundan muhtar olmaz diyordun. Erdoğan Devlet Bahçeli'ye zürriyesi soysuz diyordun. Ne oldu? Şimdi birbirleriyle peşkeş çekiyorlar. El pençeler birbirleriyle. Niye biliyor musun? Ortak nokta devlet menfaati değil. Ortak nokta halkın menfaati değil. Ortak nokta insanların cebi değil. Ortak nokta insanların ekonomi durumu değil. Ortak nokta ne biliyor musun abi? Ortak nokta koltuk sevdası. E, H D P ile görüşme yaptığın zaman sen amacın millet devlet olacak. C H P bugün H D P ile masaya oturduğu zaman sen ikisini terörist ilan edeceksin. Sen cumhurbaşkanısın, sana yakışmıyor. Sen bugün bugün Türkiye'deki en büyük dinsizlik, en büyük Allahsızlık milliyetçiliktir. E şimdi Türk'ü Kürt'e aman sen Kürtsün, Kürt'ü Türk'e aman sen Türksün, Laz'ı Arap'a aman sen Arapsın, Arap'ı Laz'a aman sen Laz'sın. Ya insanlar artık bir masada oturup bir çay içemiyor. seksen beş milyon insanı birbirine düşman etti bu adam. Ben bugüne kadar bu adamı çıkıp bir gün bir siyaset meydanlarında evet kardeşim ben burada hata yaptım, haklısınız dediğini görmedim. yirmi iki yıldır ülkeyi kim yönetiyor? Kendileri yönetiyor. Bak amca senin yaşın kaç?
altmış sekiz.
Sen altmış sekiz yaşına kadar bugün C H P'nin bugüne kadar C H P'nin ülke yönettiğini gördün mü?
E niye sen her siyaset meydanında C H P bunu yaptı, C H P şunu yaptı? Ya o adam bir asır, amca gel buraya. Bu adam bir asır yetmiş yaşında. Bu adam daha C H P'nin ülke yönettiğini görmemiş. Bu adamın ömrü yetmemiş. Dayı gördün mü? Şahit oldun mu? Deniz Baykal'ın ülke yönettiğine şahit oldun mu? Kemal Kılıçdaroğlu'nun ülke yönettiğine şahit oldun mu? Bak yetmiş yaşındaki bir yetmiş yaşındaki bir amca, gençler gözünüzü açın amcalar, kör olmayın. Kör olmayın. yetmiş yaşındaki bir amca, yetmiş yaşındaki bir amca bugüne kadar C H P'nin burada ülke yönettiğini görmemiş ama ben bugüne kadar yirmi iki yıldır bu adamın siyaset meydanlarında kendine bir defa öz eleştiri yaptığını görmedim. C H P bunu yaptı, C H P şunu yaptı, C H P enflasyonu yükseltti, C H P İstanbul'da bunu yaptı. Ya utanmasa doları şu an C H P'ye bağlayacak. Utanmasa şu an doğalgazı C H P'ye bağlayacak. Yani milleti bununla kandırabileceğini düşünse, biraz az biraz mantığına yıkılsa vallahi milleti bununla kaldıracak. Vallahi bu millet de kanacak. Yemin ediyorum bu millet de kanacak. Ya dolar yedi liradan oldu on sekiz lira. Asıtı evinizden ölün, bana ne ya?
Gürbüz Çapan'ın zamanında Allah rızası için Esenyurt böyle miydi?
Dayı, dayı, şey, dayı, dayı.
Pislikten, çamurdan, her şeyden kurtardı, doğru mu? Biz Kürtçe konuşamıyorduk ya. Ben Kürdüm, ben Kürtçe sabaha kadar beni kenara çektiler.
Sana, sana tek bir şey diyeceğim. Dur, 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 dur. Sana tek bir şey diyeceğim. Sen Kürt müsün?
Evet.
Sen asimli olmuş Kürtsün.
Evet.
Sen devşirme Kürtsün.
Evet.
Bir hafta önce Cumhurbaşkanı ne dedi? P K K'li kadınlar yedi sekiz tane doğuruyor. Siz de doğurtturun.
Ya ben ona bir şey demiyorum abi.
P K K'li kadın kim? Senin karın benim anam.
Ya bak bak ben ona bir şey...
Senin karın benim anam diyorum ya.
Ben Esenyurt için söylüyorum.
Ya sen Türkiye, Türkiye Esenyurt'tan mı ibaret?
Ben, ben...
seksen bir tane il var.
Ya, ya kardeşim benim oy sorum değil.
Yani İstanbul'un bir ilçesinden mi ibaret?
Ben burada bak, bak burada burada insanlar var. Bak ben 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 neyi yargıladım?
Tamam. Ama bak bana dayı savunma yaparken dayı ekonomi güzel mi?
Ben Esen bak ben Er, Erdoğan. Bak dinle dinle. Ben Erdoğan'ı savunmadım burada.
Tamam. Tamam.
Sen boş konuşuyorsun. Bak sen boş konuş. Sen oraya git bak orada.
Olayı sen Necmi Kadıoğlu, tamam, olayı sen eski be belediye başkanı Necmi Kadıoğlu üzerinden mi?
Ben şeyi söylüyorum. Ha. Evet. Bak adam C H P'dir.
Tamam. Sana
Ama Esenyurt'u Esenyurt yapan o adam.
ben ha tamam Esenyurt'u şu dayı dayı Esenyurt'u Esenyurt'u Esenyurt yapan adam mı?
O bu ne gördük burada? Ben onu diyorum.
He?
Evet de vallahi.
Bak Allah'a şükür, bak bak Allah'a şükür dayı.
Çamurda, çölde her türlü kurtardı. Allah razı olsun.
Ben altmış beş yaşındayım.
Bak dayı.
Hele bir dakika baba.
Tamam.
Ben altmış beş yaşındayım. Sizden çok özür diliyorum.
Saygılar.
Ben altmış beş yaşındayım. Bana bir tane park göstersene gideyim oturayım ne olur.
Ya yok ki abi.
Otur.
Yok yok.
O niye savundun?
Ben kimi?
Necmi Kadıoğlu niye savundun?
Ya ya ben Gürbüz Çapan'ın zamanında diyorum çamurdu, çöldü, her tarafı.
Ben insan değil miyim oturayım? Beni bak ilgilendirmiyor beni.